Merhaba değerli arkadaşlar. YouTube Fenkolikler sayfasında L G S Fen Bilimleri video serisine devam ediyoruz. Geçen derslerimizde birinci üniteyi bitirmiştik. Şimdi ikinci ünitenin ilk videosu olan D N A ve Genetik Kod konusuna başlıyoruz. Haydi başlayalım.
Renderforest dot com.
Arkadaşlar bu ünitede ne öğreneceksiniz? Bu derste ne öğreneceksiniz? D N A ile ilgili D N A nedir? D N A'nın yapısında neler var? D N A'nın özellikleri nelerdir? Ve yeni nesil soru çözümleriyle beraber dersimizi bitirmiş olacağız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. D N A dediğimiz zaman D N A arkadaşlar, D N A'nın öncelikle açılımını bilmek zorundayız. D N A'nın açılımı arkadaşlar deoksiribonükleik asit. Çok havalı bir isim var. Buradan geliyor. Yapısında bulunan deoksiriboz şekerinden dolayı D N A bu isimle adlandırılıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. D N A dediğimiz zaman hücre içerisindeki yönetici moleküldür. Deoksiribonükleik asit kısaltması D N A'dır. Hücre içerisinde solunum, beslenme, üreme, boşaltım, protein sentezi gibi bütün yaşamsal faaliyetleri yönetir. Yönetici molekül olarak D N A'yı söyleyebiliriz. Aynı zamanda D N A bizim kalıtsal bilgilerimizin bulunduğu çok büyük bir kütüphanedir arkadaşlar. Çift zincirli sarmal bir yapıya sahiptir. D N A'nın yapısıyla ilgili ilk olarak modeli oluşturan kişiler ise James Watson ve Francis Crick'tir arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. D N A'nın yapısına biraz daha yakından bakalım arkadaşlar. D N A'nın yapısında neler var? D N A'nın öncelikle yapı taşı dediğimiz birim nükleotit arkadaşlar. D N A'nı meydana getiren yapı birimidir. Peki bu nükleotit nelerden oluşuyor arkadaşlar? Nükleotit dediğimiz zaman nelerden oluşuyor? Bir tane fosfat, yani P harfiyle gösteriliyor. Bir tane şeker, bu şekerimiz deoksiriboz şekeri ve de bir organik bazın bu üçlü kombinin bir araya gelmesiyle nükleotit oluşuyor arkadaşlar. Fosfat, şeker ve baz. Biz bunları daha iyi aklımızda kalsın diye Paşabahçe diye kodlayabiliriz arkadaşlar. Paşabahçe diye kodluyoruz. Peki organik bazlar nedir arkadaşlar? Organik bazlarda bütün canlılarda hemen hemen aynı olan adenin, guanin, sitozin ve timin organik bazlarımızdır. Dört çeşittir arkadaşlar. Bu organik bazlar bütün canlılarda bulunan organik bazlardır. Yani tüm canlılarda bulunan nükleotit çeşitleri aynıdır. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi D N A'nın yapısında nükleotidi biraz daha yakından inceleyelim arkadaşlar. Mesela bu gördüğümüz yapıda bir nükleotit. Fosfat var, şeker var, bir de A ismini vermiş. Adenin A ile guanin G ile gösteriliyor. Adenin organik bazı var arkadaşlar. Bu adenin bazıysa demek ki bu bizim nükleotidimizin ismi de adenin nükleotididir. Bu nükleotide baktığımızda fosfat, şeker ve bir de timin bazı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu da nedir? Timin nükleotididir. Bu nükleotide baktığımızda fosfat, şeker ve guanin nükleotidi olduğunu görüyoruz. Demek ki bu da guanin nükleotidi diyoruz hemen.
Fosfat, şeker ve sitozinden oluşan. Sitozin bazen S harfiyle bazen de C harfiyle İngilizce yazılışından, yazılışından e, karşımıza gelebilir. İkisi de sitozin ifade eder arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Bu da yine bizim sitozin nükleotidimiz. Burada dikkat ederseniz bir nükleotit arkadaşlar, nükleotitler yapısında bulunan organik bazların isimlerine göre adlandırılıyor. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Ve D N A'da adeninin karşısına eşlenirken her zaman çift zincirli bir yapı olduğu için adenin nükleotidinin karşısına her zaman timin nükleotidi, guanin nükleotidinin karşısına da sitozin nükleotidi gelecek şekilde eşlenir arkadaşlar. Yani adenin sayısı timin sayısına, guanin sayısı da sitozin sayısına eşittir. Arkadaşlar dersimizin burasından not alıyoruz. Çok önemli bir bilgiyi vereceğim size. Bu bilgi de arkadaşlar şu. Bu yapılara baktığınız zaman aslında bunu görebiliyorsunuz ama nükleotit sayısı arkadaşlar şeker sayısına, fosfat sayısına ve organik baz sayısına eşittir. Çünkü bir nükleotin içinde şeker, fosfat ve organik bazlar bulunur. Dolayısıyla bu hepsinin hem nükleotin hem de şekerin hem de fosfatın birbirine eşit olduğunu ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Birçok soruda bizim için anahtar olacaktır bu ifade arkadaşlar. E, adenin ve timin olayını, e, adenin, timin, guanin, sitozin olayını daha iyi aklınızda kalsın diye Galatasaray forması giymiş bir at. Yani at G S diye aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Bu da güzel bir kodlama. Şimdi D N A'nın özelliklerine biraz daha yakından bakalım arkadaşlar. D N A'nın özellikleri dediğimiz zaman çift zincirli. Yani iki tane zincirimiz var. Birinci zincir ve ikinci zincir. Ve sarmal yapıda arkadaşlar. Ve D N A kendisini eşleyebilir arkadaşlar. D N A kendini eşleyebilir. Hücre bölünmesinden önce D N A kendisini eşliyor. D N A kısalıp kalınlaşıyor. Kromatin iplikleri oluşturuyor. Daha sonra da kromozom dediğimiz yapıları oluşturuyor. Arkadaşlar D N A kendini eşlerken ne oluyor? Kendini eşlemeyle ilgili sorular çok dikkat isteyen sorular. Bunlara özellikle dikkat edin. D N A kendini eşlerken öncelikle fermuar gibi açılır. E, animasyonda gördüğünüz gibi. Fermuar gibi açıldıktan sonra karşısına yeni zincirler oluşur. Oluşan yeni zincirlerin karşısına da arkadaşlar sitoplazmadan gelen nükleotitler yerleşerek kendine eşlemesi sonucu birbirinin aynısı, tıpatıp aynısı kopyası iki tane yeni D N A oluşur arkadaşlar. D N A'nın eşlemesi dediğimiz şey D N A'nın kendini kopyalamasıdır diyebiliriz kısaca. D N A'nın eşlenmesi sırasında arkadaşlar şu bilgi önemli, burayı not alıyoruz. D N A'nın kendini eşlemesi sırasında sitoplazmadaki nükleotitler çekirdeğin içine girer. Arkadaşlar sitoplazmadaki nükleotitler, yani eşleme sırasında nükleotitler oluşur ve çekirdeğin içerisine girer. Dolayısıyla aynen şurada gördüğünüz gibi ve iki yeni D N A'nın oluşmasını sağlar. Dolayısıyla sitoplazmadaki nükleotit miktarı ve zaman grafiğini çizecek olsak nasıl bir grafik karşımıza çıkar? Zamanla sitoplazmadaki nükleotitler çekirdeğin içine girdiği için azalan bir grafik karşımıza çıkması lazım. O da aynen böyle karşımıza gelecek arkadaşlar.
Peki arkadaşlar, kromozom. Kromozom dediğimiz yapı nedir? Nasıl oluşur? İki tane D N A arkadaşlar. D N A kısalıp kalınlaşarak kromatin iplikleri oluşturur demiştik. D N A'nın o kromatin ipliklerinin e, etrafı protein bir kılıfla kaplanır ve kromozom dediğimiz yapı oluşur arkadaşlar. Yani kromozom dediğimiz yapı D N A artı protein kılıf. Dolayısıyla D N A'dan daha büyük bir yapı olduğunu burada söyleyebiliriz. Bir canlı türünde bulunan bireylerdeki kromozom sayısı sabittir. İnsandan bahsederken kırk altı kromozom diyoruz değil mi? Ve bir canlının yapısını oluşturan bütün hücrelerdeki kromozom sayısı da aynıdır. Sadece üreme hücreleri dışında üreme hücrelerinde kromozom sayısının yarıya düştüğünü söyleyelim. Peki kromozom sayısı ve tür olarak karşımıza şöyle sorular gelecek arkadaşlar. Tablo. Bu tabloyu doğru yorumlamamız ve doğru analiz etmemiz gerekiyor. Patatesin kromozom sayısına baktığımızda kırk sekiz olduğunu, aynalı sazanın yüz dört olduğunu, insanın kırk altı kromozom olduğunu, eğrelti otunun beş yüz kromozom olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bilgiden moli balığını da söyleyeyim. Moli balığı kırk altı, köpekte de yetmiş sekiz kromozom varmış. Eğrelti otunda beş yüz kromozom varsa eğrelti otu çok gelişmiş bir canlı mıdır arkadaşlar? Tabii ki hayır. Sadece bir ot, bildiğiniz ot. Yani çiçeksiz bir bitki. Tabii ki gelişmiş olamaz. O zaman kromozom sayısı öncelikle bize canlının gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi vermez. Peki bu tabloya baktığımızda arkadaşlar moli balığında kırk altı, bizim de kırk altı kromozom olduğunu görüyoruz. Yani o zaman kırk altı kromozom sadece görüyorsak bir yerde kromozom sayısı bana canlının türü hakkında kesin olarak bilgi verir mi? Yine kesin olarak bilgi vermeyeceğini söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar dikkat diyoruz, önemli. Yapacağımız yorum sadece şu. Kromozom sayısı canlı türünü, canlının büyüklüğünü ya da canlının gelişmişliğini belirlemez diyoruz arkadaşlar. Bu kısım, bu tablodan yapacağımız yorum bu arkadaşlar. Peki şimdi geldik. D N A neden önemli diye bir soru sorarsa arkadaşlar, D N A'nın neden önemli olduğu sorusunun cevabı çünkü içinde genler var arkadaşlar. Gen dediğimiz şey nedir arkadaşlar peki? D N A'nın en küçük görev birimine gen diyoruz. D N A'nın en küçük yapı birimi diye sorulursa nükleotit, görev birimi diye sorulursa arkadaşlar gendir. D N A'yı şöyle aldığımız zaman arkadaşlar D N A'nın anlamlı bütünlerine, anlamlı parçalarına biz gen diyoruz. Mesela D N A'nın bu kısmı bizim göz rengi genimizi belirleyebilir. İşte bu kısmı boy uzunluğu geni belirleyebilir. Bu kısmı saç şeklimizi belirleyen bir gen olabilir arkadaşlar. Yani D N A'nın böyle anlamlı parçalarına biz gen diyoruz. Gen dediğimiz yapı da bu. Peki arkadaşlar sırala dediğimiz zaman yani artık kromozom, D N A, e, gen ve nükleotit bu kavramları öğrendik. Bunları karmaşıktan basite ya da büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursak ya da bu şekil üzerinde gösterecek olursak bu şekil soruları da geliyor. Nasıl bir sıralama yapmamız lazım? Arkadaşlar böyle öncelikle X'e benzeyen bir yapı görüyorsanız bu arkadaşlar kromozom.
D N A zaten çift sarmallı bir yapı. Bu yapının hepsi D N A olarak adlandırılıyor. Gen dediğimiz, eğer D N A'nın içinden belli bir bölüm bize işaretlenmiş gösteriliyorsa bunu gen olarak işaretleyeceğiz. Gen olarak söyleyeceğiz. Nükleotit zaten D N A'nın içinde olan en küçük yapı taşıydı. Bu kısımda nükleotidi ifade eder arkadaşlar. Peki bunu sıralayacak olursak karşımıza nasıl bir bilgi çıkıyor? Bu sıralama arkadaşlar karmaşıktan basite ya da büyükten küçüğe sıralanışı. Kromozom, D N A, gen ve nükleotit. Arkadaşlar bunu daha iyi aklınızda kalsın diye şöyle bir kedi geni diye kodluyoruz arkadaşlar. Kromozom, D N A, gen, nükleotit, kedi geni. Bu bilgiyi de öğrendikten sonra arkadaşlar şimdi gelelim örnek soru çözümlerimize. Arkadaşlar bu soru bu ay Mart ayında bir yayınlandı. Sonradan tekrar yayından kalktı. Ama biz elimizde tuttuk bu soruyu. Bu örnek soruyu da çözelim Mart ayı örnek sorusu olarak. Aşağıdaki görselde D N A'nın kendine eşlemesi sırasında sitoplazmadaki, ben de şu kalemimi alayım, E, nükleotitlerin çekirdek içine girerek yeni zincir oluşturması gösterilmiştir. Kendine eşlemesinden bahsediyor. D N A'nın kendine eşlemesi. Eşleme sırasında nükleotit miktarlarına ait değişimler şekildeki grafiklerle ifade edilmiştir. Buna göre birinci zincir, ikinci zincir ve sitoplazmaya ait olan grafikler hangisinde doğru olarak verilmiş olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi birinci zincirimiz şurada zaten halihazırda olan bir zincirimizdi. İkinci zincir arkadaşlar yeni oluşan zincir. Dolayısıyla ikinci zincirdeki nükleotit miktarları, yani buradaki sitoplazmadan gelen nükleotitler burayı oluşturacağı için sürekli artacaktır. Dolayısıyla ben ikinci zincir için e, artan grafik olan hemen L grafiğini seçebilirim. Birinci zincir arkadaşlar sitoplazmada e, ki nükleotitler çekirdeğin içine girdiği için azalan bir grafik olacak burada karşımıza. O zaman e, sitoplazma için sitoplazma için K, K grafiğini seçeceğim. Şöyle yazalım. Sitoplazma için K grafiğini seçiyorum. Birinci zincir için arkadaşlar birinci zincir zaten halihazırda D N A'da mevcut olan zincirdi. Orada nükleotit miktarı değişmeyecek. Dolayısıyla birinci zinciri de bununla eşleştireceğim. Yani M birinci zincir, L ikinci zincir, K de bana sitoplazmadaki nükleotit değişimini gösteren grafik olacak. Doğru cevabımız tabii ki C şıkkı diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik. Evet, şimdi geldik arkadaşlar yeni nesil bir soruyla devam ediyoruz. Çanta Yayınlarından Fatih Gizligider'in sorularından arkadaşlar. Öğretmen D N A ile ilgili bilgi veriyor. D N A iki zincirden oluşur. Yapısında dört çeşit nükleotit vardır. D N A'nın karşılıklı zincirleri üzerinde nükleotitler dizili durumdadır. Bir zincirde her nükleotitin karşısına zincirde ona uyumlu bir nükleotit bulunur. Örneğin adenin nükleotidinin karşısına her zaman timin, adeninin karşısına her zaman timin, sitozin nükleotidinin karşısına da her zaman guanin nükleotidi gelmelidir. Öğretmen öğrencilerinden D N A modellerini hazırlamalarını istiyor. Sınıftan bazı öğrencilerin hazırladığı modeller aşağıda gösterilmiştir. Bu modeller incelendiğinde e, yapılan yorumlardan hangisi yanlış olur arkadaşlar? Şimdi modelleri inceleyelim öncelikle. Model, Alp'in modeline baktığımızda Mesela böyle bir desen için karşısına bu deseni koymuş. Bu desenin yine karşısında yine aynı desen olduğunu görüyoruz. Alp'in modelini incelediğimizde arkadaşlar öğretmenin verdiği bilgiyi dikkate alıp dört çeşit nükleotit ve dört çeşit ve altı tane toplamda nükleotitten oluşan bir D N A modeli hazırlamıştır. Bilgisi doğru. Ela'nın modeline baktığımızda arkadaşlar şöyle üçgenli olan bir modelin karşısına bunu yerleştirirken başlangıçta ikinci durumda, üçüncü durumda farklı bir modeli yerleştirmiş. Ela dört çeşit altı nükleotitten oluşan bir D N A model, modeli hazırlamış. Ancak eşleşen nükleotit çiftlerinin her zaman aynı olacağı bilgisini dikkate almamıştır. Tabii ki doğru arkadaşlar. Cem'in modeli için ne söyleyebiliriz? Cem'in modeline bakalım. Cem D N A yapısında bulunan nükleotit çeşidi sayısını yanlış anlayıp altı farklı nükleotitten oluşan hatalı bir D N A yapmıştır. Evet, Cem'in modeline baktığınızda arkadaşlar altısının da birbirinden farklı desenler olduğunu görüyoruz. Halbuki D N A'da dört çeşit nükleotit vardır. Adenin, timin, guanin ve sitozin olmak üzere. O yüzden bu da e, yorum olarak doğru bir yorum. D şıkkına baktığımızda sadece Alp ve Ela D N A iki zincirden oluşan, oluşur bilgisini dikkate alarak model hazırlamıştır. Arkadaşlar e, Alp'in hazırladığı modelde, Ela'nın hazırladığı modelde, Cem'in hazırladığı modelde D N A'nın iki zincirden oluştuğu bilgisini veriyor. O yüzden bu yorum yanlış olur. O yüzden cevabımız Denizli diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu soru geçen sene çıkan L G S iki bin on dokuz sorusu. Geçen sene eğer sınava girmiş olsaydınız bu konuyla ilgili bu soruyla muhatap olacaktınız. Bakalım nasıl bir soruymuş. Göz organının gelişimini kontrol eden genler sayesinde canlı türlerine özgü göz çeşitleri ortaya çıkmıştır. Bir bilim insanı çeşitli hayvanlarda göz oluşumunu kontrol eden genlerin bir bölümünü aşağıdaki şekilde göstermiştir. Burada çeşitli hayvanlar var ve göz organını kontrol eden gen dizilimleri verilmiş arkadaşlar. Dikkat ederseniz şöyle e, belli bir kısma kadar arkadaşlar, şurayı ben bir geri alayım. Mesela adenin, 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 timin, timin, sitozin şeklinde, hatta timine kadar devam etmiş. Burada da öyle adenin, adenin, timin, sitozin ve tekrar timin. Arkadaşlar böyle ilk e, neredeyse dört ya da ortak nükleotit dizilimleri var arkadaşlar. Bunu görüyoruz. Peki verilen bilgilere göre gen kavramı ile ilgili hangisi söylenemez? A şıkkı genler D N A üzerinde bir grup nükleotit dizisinden oluşur. Tabii ki doğru. Farklı canlıların bir organın gelişimini kontrol eden genler ortak nükleotit dizileri içerebilir. Az önce gösterdiğimiz, bakın arkadaşlar, hem bunlar farklı canlılar ama aynı organı kontrol eden genler ortak nükleotit dizileri içerebilir. Doğru. Farklı canlılarda yer alan gözlerin oluşmasında işlev gören genlerin nükleotit dizilimlerinin birbiriyle aynı olma zorunluluğu yoktur. Tabii ki doğru arkadaşlar. Aynı olmak zorunda değil. Burada da aynı olmadığını görüyoruz.
D şıkkında ise canlılardaki genlerin farklı olması nükleotit dizilimindeki farklılıktan değil, nükleotit bazlarının farklı olmasından kaynaklanır demiş. Arkadaşlar nükleotit bazlarımız dört çeşit: adenin, timin, guanin ve sitozin olmak üzere. Bu dört çeşit bütün canlılarda aynı. Nükleotit bazları bütün hepsinde aynı olduğu için bunu söylenemez olarak yorumluyoruz. Geçen sene sınava girseydiniz böyle kolay bir soruyla muhatap olacaktınız arkadaşlar. İnşallah bu seneki soruyu da çok basit bir şekilde yapacaksınız. Buna eminiz. Geldik arkadaşlar artık soruyorum köşemize. Bu soru arkadaşlar sizin e, cevaplamanızı istediğimiz bir soru. Cevabınızı, cevabını bulun ve yoruma gönderin arkadaşlar. Yorumlarınızı gelecek derste bir sonraki video çektiğim videoda paylaşacağım. Şimdi bir önceki dersin videosuna beraber bakalım. Soruyorum soru. Hava olayları konusunu işlemiştik. Yukarıdaki çıkan bağlantıdan bu videoya ulaşabilirsiniz. Daha önce izlemediyseniz. Hava olayları ve küresel ısınmayı ele almıştık. Şimdi buraya gelen yorumlardan Elanur Çevik B, Cihat Yıldırım D, Aysun Ebrar Yıldız B seçeneği, G S B Muslera bizim Sahra, o da B seçeneğini söylemiş. Sorumuz neydi arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Sorumuz bu. Islak ve kuru termometre için sıcaklık farkı ve sıcaklık değeri tablosu var. Nem oranını bulacağız buradan. Ee, ve bize gün gün kuru termometre ve ıslak termometre sıcaklık ve basınç değerleri verilmiş. Buna göre Ahmet nem tablosu ve veriler ışığında yorumlardan hangisini yaparsa hata yapmış olur. Sorumuz bu arkadaşlar. Şimdi önce A şıkkını okuyalım. Hava sıcaklığının artması basıncın azalmasına sebep olmuştur. Bakalım arkadaşlar. Hava sıcaklığı giderek artıyor. Basınç ne oluyor peki? on iki, on beş, on yedi giderek artıyor. Basınç değerlerinde giderek ne yaptığını görüyoruz? Azaldığını görüyoruz. O zaman bu yorum doğru. Ölçüm yapılan günler içinde en fazla nem oranı ikinci güne aittir. Bakalım arkadaşlar ölçüm yapılan günler için nem oranları neymiş? Öncelikle bu tabloyu kullanma durumuna bakalım. Algoritması bize verilmiş. Kuru termometrik sıcaklık değeri eğer diyor on ile on dört arasındaysa burayı kullan. on beş ile on dokuz arasındaysa buraya bak. yirmi ile yirmi beş arasındaysa buraya bak. Aynı zamanda ıslak ve kuru termometre arasındaki sıcaklık farkı bir derece ise burayı dikkate al. iki derece ise yani burayı dikkate al. Benim söylediğim değerler sana nem oranını verecek diyor. Şimdi ikisinin ortağına bakalım arkadaşlar. Birinci gün arkadaşlar. Birinci gün kuru termometredeki sıcaklık değeri on beş. Dolayısıyla ben nereyi kullanacağım? Burayı. Islak ve kuru termometre arasındaki sıcaklık farkı kaç? üç derece. O zaman burayı kullanacağım. üç derece ise birinci günkü nem değeri kaç çıkıyor? altmış beş. Hemen bunu yazdım. İkinci güne bakalım. Kuru termometre sıcaklık değeri on yedi. Yine aynı yeri kullanıyorum. on yedi ile on beş arasındaki fark iki. Dolayısıyla bu sefer iki derecenin olduğu yere bakacağım. Yani burası. İkinci gün arkadaşlar nem oranı yüzde seksen.
Üçüncü gün kuru termometredeki sıcaklık değeri yirmi iken ıslak termometre, yani yine bu sefer buraya bakmam gerekiyor. Arasındaki fark üç, yani yirmi ve üç olan buraya geldiğimde nem değerinin yetmiş olduğunu görüyorum. Şimdi ölçüm yapılan günler içinde en fazla nem oranı ikinci güne aittir. Evet arkadaşlar, ikinci gün yüzde seksen olmuş. Bu da doğru. Kuru termometrenin gösterdiği değer her zaman ıslak termometreninkinden fazladır. Ee, kuru termometrenin gösterdiği değer, evet, şuradaki tabloya baktığınız zaman on beş, on yedi, yirmi, burada da on iki, on beş, on yedi şeklinde arttığını görüyoruz. Bu da doğru. Ama sıcaklık arttıkça havada bulunan nem oranı artmıştır. Arkadaşlar sıcaklık arttıkça, aşağı doğru gittikçe sıcaklık artıyor ama nem oranı önce artmış, sonra azalmış. Sürekli artmıştır diyemeyiz. Doğru cevabımız tabii ki burada Denizli olacaktı. Cihat Yıldırım'ı yine tebrik ediyoruz. Tek doğru cevabı vermiş arkadaşlar. Tebrikler. Peki arkadaşlar, bugünkü dersimizde D N A ve genetik konusunu işlemeye çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Renderforest dot com.